Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Samet Metin2 TR Sancak'ın 13. bölümüyle beraber daha sizlerleyim. Bu videoda 378 tane altın top açtık. Yani bayağı bir uğraştırdı. 2 gün boyunca yardırdım ve 378 tane altın top açtım toplamda. Hedefime ulaştım sayılır ama arttırma biraz az çıktı diyebilirim. Neyse, fazla uzatmadan eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Pull the trigger.
Maybe you should pull the fucking trigger.
Pull the trigger. Ain't nobody gonna.
4 tanesi oyun oynarken oyun attı, gitti. Çöp oldu. 14 tane yapabildik. 103 level oldu çarımızda bu arada, gördüğünüz gibi. 103 level yaptık çarımızı, amacımıza ulaştık. Yaşama isteğimizi açacağız şimdi. Bu arada kurt nefesi misillemesi okudum buna. Bunu kurt nefesi misillemesine açacağız. 17'de açılmadı. Neyse, fazla uzatmadan açıyorum abi. Parayı da kapatayım şöyle bakalım 180k. Şöyle hızlı hızlı 14 tanesini açtım. Evet, 180k'nın 200k'sı para çıkmış. Evet, çok iyi. Bakıyoruz. Çok güzel ya. Çok güzel ya. Ne çıktı? Çok kötü abi. Ne güzeli ya. Çok kötü ya. Vallahi çok kötü ya. Şundan ne çıkacak? Evet, çöp bir şey çıktı ondan da. Maalesef çok kötü şeyler çıktı ya. Vallahi çok kötü şeyler çıktı ya. Evet gençler. Gece gece bir tane ateş ayakkabı denememiz geliyor. Artı 7'ye bastım. Şaman da şöyle yanımda. Bakalım ya. İnşallah bu sefer geçiririz, kurtuluruz diyorum. Ve haydi bismillah. Bastım abi. Evet, gördüğünüz gibi buradaydı. Gitti. Şöyle kapatalım. Şöyle biraz takılalım. Ha, inşallah geçmiştir ya. Yemin ederim kaç kere kule yaptım sırf o yalı şapkını basmak için ya. Hadi ya. Ne olur geçir be. Ne olur geçir ya. Hadi ya. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Lan bu bu. Lan bu işte bu be. Bu be. Sabah 5:30 saat var ya, adamsın lan sen. Sen kavuço var ya, sen adamsın. Senin ben büllüğünü yerim. Büllüğünü tavaya koyar kızartırım senin ben. Sabah sabah var ya, adamsın lan sen. Kur'an çarpsın adamsın lan sen. Helal olsun lan. Sonunda başardım lan. Sonunda başardım lan. Haydi bismillah. Kâr etmeye doyamadık. Yani ayakkabımızı yaptık. Bakalım bu sefer zırh deneyeceğim. Bir tane artı 5'e bastım. Hemen getirdim dönüştürüp. Beta'ya dönüştürdüm. 2 tane denedim. Biri geçti. Onu da artı 5 yapabildim. Getirdim dedim sabah sabah belki bir de zırhımız geçer. Onu da aradan çıkartırız dedim kutup ışığıyla dedim. Şöyle abi.
Bismillah dedim ve bastım. Yani niye hızlı söyledim onu da bilmiyorum ama bir an öyle hissettim yani. Öyle içimden geçti. Şöyle biraz daha oyalanalım. Az önceki taktik, şöyle bir öfkemizi yakalım. Şöyle. Haydi koçum. Ah be, hata oluştu dedi. Neyse, kavuçu adam kavuçu adamdır ya, ona kızmak yok.
Beyler sorunu çözdüm. Mikrofonda biraz sıkıntı vardı. Neyse şimdi bunları boş verelim. Bu çar yeni bir efsane doğuyor abi. İşte adı bu. Biri bu siyah. Yeni bir efsane doğuyor yani, anladın mı? Bunu 70 level yaptım. 75 level olacak bu. Şöyle bütün skill'lerini de açtım. 3 skill'i sağ olsun biraz şanssız çar gördüğüm kadarıyla. 3 skill'i şey oldu. Unutkanlıkla onları geçirdim. Havası geçti. Onun dışında bütün BK'ları yaktım. Neyse. Havayı geçirdi. Onu geç. Geçen abi Lonca demircisinde bu Titan'ı artı 8 yaptım. Lonca demircisinde mikrofon yoktu. Çekemedim. Şey yapamadım. O artı 6'ya kadar olan kısmını falan çekmedim. Artı 7 artı 8'e denerken gördünüz zaten. Bunu 5 efsun yapmaya çalışacağız. Eğer 5 efsun olsa da 5 tane değişimi buna kaktıracağım. Hiç hiç uğraşmayacağım. Direkt buna kaktıracağım. Bu çar bu arada 75 level olacak dediğim gibi. 75 level olduktan sonra da işte devamı gelecek. Bu çarı kasacağız 95'e kadar. Bu çar benim çarım olacak. Zaten Burak abi gelene kadar da kendime bir çar yapmam lazımdı. Neyse. Hadi ilk efsun güç. Çok iyi. Bak bu kalkandan bir şeyler olacak abi. İkinci efsun geçti. Şeytan. Üçüncü efsun geçti. Ölümsüz. Hadi sen de geç be. İyi. Süper. Süper. Ben bir ateş ayakkabısını alıp geliyorum. Bir de kutsama küresi atayım buna geleyim. Abi çok iyi. Ateş ayakkabısına da tek efsun kalmıştı az demin. Gördüğünüz arttırmayı attım. Yavaşlama şansı geldi. Onu video dışında attım dedim hani şey değil. Sıkıntı değil. Bunu şimdi 5 efsun yapacağız. Abi efsunları güzel geldi bak arttırmayla olan. Tek de olmadı. Hadi koçum uğraştırma beni.
7'de olacak bak. 6, 7 abi. Yok. Tamam, kutsama küresi bitti ya. Bunda bir tane bağlı efsun var. Onu kullanacağım. Geçen balık sandığından mı ne çıkmıştı? Bu arada 18 tane kutsama küresinin anasını ağlattı. Bravo. Bravo. Yapacağın işin neyse. Bir şey demiyorum. Söylemeyeceğim. Bir şey demiyorum. Attım. Sersemlilik abi ya. Sersemlilik ya. İlk efsunda bu ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Kur'an çarpsın ben böyle bir şey görmedim. Yan efsunları çok kötü ama. Şu sersem 10 yarı olaydı ne olurdu? Ha? Ya da sersem 20 ork olaydı ne olurdun? 3 yarı ne lan? 3 yarı ne lan? Sersem 10 yarı gelseydin ne olurdun be? Ama olsun. Sersemlilik geldi abi. Bu dursa mı? Ya bilmiyorum, çok kararsızım ya. Tamam sersemlik geldi de yan efsunlar çok kötü yani ya. 3 yarı geldi abi. 3 yarı nedir ya? Ya 3 yarının ben 10 yarı gelseydi şuraya ne olurdun ya? 10 yarı 20 ork sersem işte. Gel bitti gitti ya. Bitti gitti hocam ya. Ya ben bunu atacağım ya. İlk efsunda sersemlik geldi ama ben bunu atacağım abi ya. Ya da bilmiyorum ya. Bir düşünürüm, ondan sonra atarız. Sıkıntı değil. Daha zaten ateş ayakkabısı var sırada. Efsun atacak item bol yani bizde. Sıkıntı yok. Tamam bu şimdilik bir kalsın, bakalım ne olacak. Bir bakarım ben biraz buna. Beyler sonucu ne olursa olsun içimden bir ses diyor ki bu efsunu değiş diyor. Bağlı efsun atıyoruz ama ben bir sersemlik daha geleceğine inanaraktan attım. Bakalım. İçimden bir ses değiş dedi abi. Yapacak bir şey yok. Sersem 10 blok falan da gelse gene işimi görür de. Ya bakalım ya. Başka sersemler artık. Gelmezse çarı 80 level yapınca. Hah geldi. Sersem 8 canlılık. Of. Abi son efsun ya. Vallahi son efsunu atmak istemiyorum ama. Atsam mı atmasam mı çok kararsın. Biliyorum gelmeyecek. Ya ama bilmiyorum ya. İçimden bir ses diyor ki bunu böyle bırakma diyor yani. Bu güzel bir efsun getirecek sana diyor da. Şu anlık sersem 8 canlılık kalsın. Bir efsunumuz da kalsın. Çünkü hani gelmezse sıkıntı olur yani, anladın mı? Şu an sersemlikte kalsın. Çar 80 level olunca zaten tekrar alacağız efsun nesnesi. O zaman onunla beraber 6 tane efsun atarız. Ateş ayakkabısı tabii 5 efsun olursa ateş ayakkabısını atarız. Ama buna da atabiliriz yani. Dursun. Bu böyle dursun ya. Değişen bir şey olmadı gerçi ama olsun ya. Şimdi 8 canlılık geldi. 6 ork zaten diğerinde de vardı. 10 ölümsüz geldi. Sersem olsun ya. Olsun. Bereket versin. Çok iyi. Evet beyler. Şimdi gümüş okey sandığı açacağım. 10 tane yapabildim. Şu an futbol topu kasıyorum. Bayağı bir futbol topu kastım ama bunları event sonunda sizlere göstereceğim. 20 tane setten 10 tanesi gümüş kral ganimeti çıktı. Direkt açacağım abi. Şöyle gizlemeyeceğim bu sefer. Direkt açacağım. Şöyle havamızda yakalım. M2 oldu biliyorsunuz ki. Çok başarılı, seksi bir şekilde. Bir daha okuyalım. Okumaz. Neyse tamam. Daha zamanları var. Şimdi bilgelik kabulümdür bak. Bilgelik kabulümdür abi. Metal kabulümdür. Hadi neyse. Konuşmaya gerek yok. Yak. İşte ben bu... Ah bak işte bu ya. İşte bu. Adamsın sen. Güzel. İyi başladık, iyi başladık da. Deste istemiyorum kardeşim. Yank da istemiyorum. Hadi şu 4 taneden de bir güzellik yapıver be. Hadi be. Hadi metal. Ah be neyse. Olsun, hiç yoktan iyidir abi. Bir tane bilgelik iksirinden aldık. Çok iyi, çok iyi beyler.
Evet beyler. Şu anda top eventinin bitmesine yaklaşık 3 saat var. 9 saat. İşte, şu anda saat 9 yani akşam. 2 gün boyunca yardırdım. 55 levelimiz de burada. 2 gün boyunca yardırdım ve amacıma ulaştım. Kendime bir hedef koymuştum aslında. Hedefim 3200 tane kasmaktı. 1600 bir gün, 1600 bir gün. Hedefime ulaştım. Geçen eventten de kalan 500 tane top vardı zaten. Hepsini çevirdim. Bunları açacağız ama öncesinde tabii ki şöyle Razador yumurtası var. Hemen bunu açmak istiyorum abi. İsmini bulayım. Bu Razador'u açalım. Şansımızı bir deneyelim. Sonra altın topları açacağız. Abi en az 300 tane altın topu oldu. Hepsini tek tek alacağım. Bizim 75 levele custom char'da char 75 level oldu bu arada. O custom char'a münzevi için açacağım. Bir de Efsun nesnesi arttırma, beyaz inci falan da önemli zaten. Ama münzevi biraz çok çıkarsa iyi olur. Havasını direkt grand açmaya doğru yönelteceğim char'ı. Çünkü zaten level sandığından kötü ruh münzevi alıyorum. Ondan sonra görevden de alıyorum falan derken işte onu da açacağız yani. Bakalım önce Razador'un ismini bulayım ben. Razador'u açalım. Ondan sonra baba gireyim. Bütün altın topları açayım. Evet. Blue Dark kuruyorum ismini. Bakalım inşallah 3 skill çıkar. Ve düzenli bir pet çıkar bu sefer. Haydi bismillah. Evet abi. Şöyle direkt çağırdım. 2 skill. 2 skill çıktı ya. Of. 3 skill çıksaydı. 0.7 başladı. 5 günlük. 0.7 kötü değil aslında. Hani iyi, iyi, iyi de değil, kötü de değil. 2 skill çıktı. Belki düzenlidir. Bunu kasalım bir. 5 level falan yapalım. Çok da küçük çıktı abi ya. Diğer petim benim var ya öküz gibi çıkmıştı ya. Şu anda 5 level olacak. Şunları kesince. Haydi. Tüh be. Bu da düzensiz çıktı. Abi bir tane düzenli Razador çıkaramadık. O da 2 arttı. Bu da çöp oldu ya. Neyse. Yapacak hiçbir şey yok yani.
Şimdi altın top sandığı açımına başlayacağız. Baya baya var yani bu çarda bu kadar var. Tabi bunlar bittikçe alacağım ben sürekli olarak. Bu kadar da yerin altında var yani, anlatabiliyor muyum? <laughs> Şimdi açacağız bakalım. Çoğu şeyin envantere gelmesini istemiyorum. Şöyle satıcıya tıklayalım. Ya şu görevleri de var ya. Devam, tamam hepsiyle ilgileneceğim, tamam. Heh. Şimdi haydi bismillah. Şöyle bilgi diyelim. Tamamdır, ben açmaya başlıyorum. Burayı seri seri açayım ben. Bir şarkı dinlersiniz orada.
Seven, sevdiğine böyle mi yapar seven? Güneşimi karartıp da kaçan giden, bu karanlıkta tek başımayım neden? Bilmem bilmem bilmem, sevdiğine böyle mi yapar seven? Güneşimi karartıp da kaçan giden, bu karanlıkta tek başımayım Neden? Ama olmaz, bu kötü gidişe bir son vermem gerekir. Ama olur gibi olur, İstesem dünyalara kavuşurum inan.
3, 2, 1, drop.
Ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Sen giderken adımlarını sayarım heyhat. Ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım. Korkarım ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Sen giderken adımlarını sayarım heyhat. Ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım. Korkarım ama seven, sevdiğine böyle mi yapar seven? Güneşimi karartıp da kaçan giden, bu karanlıkta tek başımayım neden? Bilmem bilmem bilmem, sevdiğine böyle mi yapar seven? Güneşimi karartıp da kaçan giden, bu karanlıkta tek başımayım neden? Ama olmaz, bu kötü gidişe bir son vermem gerekir. Ama olur gibi olur, İstesem dünyalara kavuşurum inan.
3, 2, 1, drop.
Ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Sen giderken adımlarını sayarım heyhat. Ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım. Korkarım ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Sen giderken adımlarını sayarım heyhat. Ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım. Korkarım ama.
Da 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 da. It's the one and only D-O Double G.
Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Da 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 da. It's the one and only D-O Double G.
Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Da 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 da. It's the one and only D-O Double G.
Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Da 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 da. It's the one and only D-O Double G.
Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E.
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Hope you ready for the next episode.
D-O Double G.
Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E.
Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back for all you suckers. So put something in the air. Put it in the air. Yeah. Suck, Snoop.
Top dog, bite them all, yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CPT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Cuz homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for sure. Slip my girl a 44 when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up, D-O Double G.
Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D-O Double G.
Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E.
Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back for all you suckers, suckers. So put something in the air.
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Hope you ready for the next episode.
It's the one and only D.R.E. Dr. Dre love Buster. You know I'm mobbing with the D.O.
Son açımımızda beraber yapalım istedim. Bunları da açacağız. Sonra 22 tane daha kaldı. Onları da beraber açarız. Bundan önceki şeyde biraz kötü çıktı. Efsun nesnesi olsun, münzevi olsun biraz kötü çıktı bundan önceki açımda. Bakalım bu açımda ne yapacağız? İyi ki beyazla başladık. Güzel. Kötü değil. Güzel hocam. Nar suyu kötü, ayüstü kötü. Bunlar kötü. Mavi inci gene iyi. İdare eder. Bundan önceki açımda çok aşırı güneş üstü, ay üstü çıktı. Gene öyle olacak galiba. Bilmiyorum. Ne oldu? Bir anda bir şeyler oldu. Münzevi. Güzel. Bir tane efsun nesnesi verir misin şu sayfadan? Vermedi. Tamam dedik. Şöyle devam edelim. Şunu şuraya getirelim. Şuradan bir tane açalım. Şöyle yapacağım. Bunları yani böyle emekle kasınca bir başka oluyor ya. Harbiden bir başka oluyor yani. Oo, 3 tane üst üste beyaz inci çıkarttı. Ay üstü. Beyaz inci. Bu sefer de beyaz inciye çalışıyoruz. Bundan önce de beyaz inciye çalışmıştık. Aynen öyle. Bu sefer de beyaz inciye çalışıyoruz. Olsun, beyaz inci de çıksın. İtem basacağız. Zaten bayağı bir şey çıkarttım. Hani 30 tane efsun nesnesi, 3 tane arttırma. Arttırma biraz çok az çıktı arttırma. 30 tane efsun nesnesi çıktı. Ayrıca 28 tane münzevi çıktı. Hedefim... Evet, devam ediyoruz. Babam geldi odaya. Neyse yani bundan önceki açımda gene münzevi çıktı falan filan. Yani emekle kasınca bir başka oluyor harbiden ya. Emekle uğraştım, didindim ve şu anda sefasını sürüyorum. Ama bu açımda biraz kötüydü ya. Beyaz inci kısmından iyi de hiç efsun nesnesi çıkmadı mesela galiba. Yanlış şey yapmadıysam. Bakalım münzevi tavsiyesini 30'a tamamlayacağız gibi gözüküyor. 30 yapalım yeter abi. Benim hedefim zaten 30 tane. Oh, bir tane efsun nesnesi verdi sonunda. Ama orada kalmasın yani. O sayı sıkıntılı bir sayı. <laughs> Ah, tamam, adamsın. Sen adamsındır. Münzevi tavsiyesi bir tane daha verirsen hedefim 30 tane münzevi çıkartmaktı yani. 30 tane çıkarsa çok iyi olur diyordum. Hadi şuradan da bir münzevi ver. Bir tane arttırma, bir tane de demirci taşı. Haydi. Tüh. İlki başarısız. Çok iyi. Münzevi aldık. Bundan da bir arttırma verirsen. Yok, nar suyu verdi. Şimdi 22 tanesini de ben alayım şöyle hemen çara. Şaman'da topladım bunları. Bakalım ya işte bu 22 taneden de işte güzel bir şey çıkarırsak münzevidir. Arttırma çıkmasını istiyorum. Arttırma da çok önemli gerçekten. Çünkü arttırma çok az çıktı ve benim arttırmaya çok ihtiyacım var. Hani efsun nesnesine de ihtiyacım var ama arttırmaya da ihtiyacım var. Pardon, özür diliyorum. Şunları bir birleştireyim. Sonra alayım geleyim. Evet. Ya kaç tane açtığımı saymadım şahsen ama siz videonun başlığında, videonun küçük resminde göreceksiniz zaten. Ben saymadım ama bunları videodan sonra sayacağım ben. Başlıkta da zaten görmüşsünüzdür siz. Ben yazarım oraya. Neyse bakalım buradan da bir arttırma verirsen, hani arttırma da vermesi iyi olur. Çünkü dediğim gibi arttırmaya çok ihtiyacım var. Kaç tane item efsunlayacağız yani 5 efsun yapacağız. Biraz da arttırma verirse bir tane iki tane de şurada bir tane arttırma verse gene kafidir. Ona da şeyim yani. Kabulüm. Bakalım 11 tane kaldı. Son 11. Beyaz inci. Mavi inci. Güzel hocam. Madalya kötü. Efsun nesnesi güzel verdi bu. Oh, büyülü demir maden çıktı, tamam. Buradan bir de arttırma verir misin? Bak her şeyi verdim. Bir tane de arttırma ver ne olur. Haydi. Haydi gözünü yiyeyim, bir tane de arttırma ver. Canını yediğim hadi. Hadi bir tane de arttırma lan. Hadi lan arttırma lan.
Sonunda bir tane arttırma çıkacak lan. Efsun çıktı. Neyse abi 30 tane müzevi tavsiyesi. Abi dedim ki bak en az dedim 30 yani 30 tane müzevi çıksa yeter dedim. En az demedim. 30 tane müzevi çıksa dedim çok iyi olur dedim. Bunun havasını M5 yaparım dedim. M5 yapınca da işte 5 tane de zaten level sandığından aldık. 35 tane. M5 yapınca 40 tane lazım aslında müzevi. 3 tane de görevden verecek. M5 M6 falan yapınca M6 yapınca falan Grand açabiliyoruz direkt. Çok güzel oldu bu. Hani 30 tane dedim, 30 tane aldım. Bereket versin. Gerçekten çok iyi. Ama arttırmamız biraz az çıktı tabii. Bu biraz sıkıntı oldu bizim için aslında. Ateş ayakkabısına basacağım 3 tane arttırmayı da. İnşallah 4 efsun 3 arttırmayla yapabilirim. 35 tane efsun nesnesi abi şimdi. Bak bu 35 taneyi sakın unutmayın. Bu çok güzel değerlendirilecek. Yani efsane itemler efsunlayacağız. Efsane efsunlar getireceğimize inanıyorum ben. 35 tane beyaz inci. Gerçekten güzel. Gerçekten güzel abi. Bereket versin yani. Kötü değil yani. Ben şu müzevi tavsiyesini istiyordum. Çoğunlukla yani böyle içimden müzevi tavsiyesi istiyordum. Hani çok çıksa işte 30 tane çıksa çok iyi olur diyordum. 30 tane müzevi çıktı. Hedefime ulaştım ben. Hani beyaz inciler falan filan gerçekten gene kötü çıkmadı. 10 numara 5 yıldız oldu abi. Çoğunlukla dediğim gibi müzevi istiyordum. Ama beyaz inciler falan da gene iyi çıktı, kötü çıkmadı. Bereket versin diyorum. 2 gün boyunca harbiden emeğimizle yaptık ve gerçekten güzel sonuçlar elde ettiğimize inanıyorum. Efsun, müzevi, beyaz inci kısmından bakarsak olaya. Süper abi. Süper. Bereket versin.
Bakalım ateş ayakkabısını 3 arttırmayla 5 efsun yapabileceğiz mi? Önce şunu atmak istiyorum ben. Şöyle attık. 20 ortalama. Tüh. Yapacak bir şey yok. Bir daha attık. 7 beceri. Son bir tane daha attık. 21 beceri ortalama 3 2 bayılma, 3 kritik, 6 hayvan. Çöp geldi. Buna bir şey gelmedi. Bunu salla. Eklendi. Güzel. X bonus. Bu da eklendi. Çok iyi. Ah be! Ya bakır kolye gibi oldu ya. Yemin ederim bakırda da böyle oldu ya. Beyler. Dün yani ikinci günü futbol topunun bu kadar toplamda, hatta şurası da var. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 37 tane deste yapmışım. Ondan önceki günde yapmıştım ama o desteleri oynadım. Kral şey yaptım, sandık yaptım. Sandıkları da açtım zaten, görmüştünüz. Şimdi bunları da oynayacağım ben. Bütün sandıkları toplu olarak göstereceğim size. Tek tek göstermeyeceğim. Bütün sandıkları toplu olarak göstereceğim. Sonra da bu yavaş yavaş videoyu bitirmeye doğru gideceğiz. Artık sonlarına geleceğiz yani videonun. 25M bunda oldu abi. 9M'de yan çarda oldu. 34M. Bir an 31M zannettim. O yüzden <laughs> sustum. Kusura bakmayın. Neyse işte ben bunları oynayayım. Sonra sandıklarda görüşürüz. 3 tane efsane yan yana duruyor şu anda. 20 tane bronz, 17 tane gümüş yapabildim. Maalesef altın çıkaramadık bu sefer. Neyse.
Envanter boşaldı bu arada. Bayağı bir envanteri boşaldı bunun. Bu arada şunlara bir posta kutusu atın ya. Bir gösterelim videoda hani kim ne atmış. Hani böyle çok yüksek bir şeyler atmanıza gerek yok yani. Atın böyle izleyenler. Hani izlediğinizi bileyim, anladınız mı? Yorumlarınızı posta kutusundan bu çara atabilirsiniz. Bu çara atın. Yani bu çara fazla girmeyebiliyorum. Neyse. Onu da söyleyeyim dedim. 17 tane açacağız abi. Ben bu sefer büyülü metal çıkaramazsam artık yuh yani ya. Artık yuh. Adam akıllı bir şey çık ya. Şöyle direkt açıyorum baba. Tecrübe yüzüğü. Kötü değil. Lokma. Tamam, boş çıkmasından iyidir. Boş çıkmasından gene iyidir. Yank. Bak böyle yank. Oo, Razador. Güzel. Bilgelik iksiri. %100'lük hem de ha. Bak geçenki 80'lik vermişti. Nerede o? Nerede o? Aha. 80'lik vermişti. Bundan %100'lük verdi. Nemere yumurtası. Abi ne oluyor? Güzel. Abi bu çar bugün şanslı ya. Vallahi billahi şanslı bu çar. Bak. Bak. Hiç oldu mu? Bak bak bak. Bak hiç oldu mu o? Biraz da şurada açalım. Yok, şurada açalım. Kral destesi çıktı. Mavi inci çıktı. Mavi incinin yerini de açmak istiyorum. Nemere yumurtası çıktı. Abi ne oluyor? Oha, yumurtaya boğdun bizi ya. Ver bir tane metal. Ver bir tane. Lan ben. Oo, ama güzel. Ben o kadar bak gümüş okey açtım, altın okey açtım ama abi böyle dolu dolu çıkan sandık gerçekten buydu yani bak. Dolu dolu çıkan sandık buydu. İyi lan iyi, para yoktu neyse. Razador'u açacağım abi. Razador'u kesin açacağım yani. Onun garantisi. Kaçarı yok onun ya. Acaba nemereleri de mi açsam lan? Nemereleri açarsam bir tane 3 skill 5 5 böyle düzenli artan bir pet çıksa, onu kassam, okutsam çok iyi olur. Açsam mı açmasam mı çok kararsızım abi. 50 M, 50, 100, 150. Bu da 80 M zaten. Şey hadi 70 M buna da 220 M. Şu 20 M, 240 M. 3.5 M de buna da 245 M desen işte şunlarda falan filan protein lokmasıyla falan. Bilgelik çıkması iyi oldu abi. Çarır çok rahat 95 atacağız inşallah. Efsane oldu bunlar. Bunları zaten hiç kullanmadım kasarken. Bunlar hala duruyor. Çok güzel oldu ya. İyi lan. Dolu dolu gerçekten çıktı yani. Dolu dolu çıktı.
Bərk dur, gecə yenə bizi götürüb girov. Ambisiyalarımız da alov. Hiss edir atmosferi full. Jack Daniels, Red Bull. Baş fırlanır, vəziyyət zor. Bakıda belə gecələrimiz bol. Qızlar gəzir özünə elita.
I am a Lolita.
Of, bunlar bilə bilə belə geyinir.